Büyük karanlık kendini gösterdi ve yenilmeyeceğini düşündüğümüz kahramanlarımız birbirinden ayrılmak zorunda kaldı ve belki de bu yeni karanlık çağında başlangıcı oldu. Ve o karanlık çağın adı da House of M'di. Avengers Dağıldı çizgi romanının ardından Wanda büyük bir çılgınlık silsilesi arasında ortadan kayboldu ve ardından da büyük bir yıkıma yol açmıştı. Bunun sonucunda da kahramanlarımız o eşiğin geçilme riskini göze alamadıkları için dağılmaya karar vermişler. Nick Fury'nin etkisiyle yeni bir Avengers ekibi kurulmuştu arkadaşlar. Ve bu yeni Avengers ekibinde şu an için yeni bir görevi var. O da diğer mutantlarla birlikte işbirliği yaparak Wanda'yı bulup bu birçok değiştirilmiş ve bu değiştirilmiş evrenlerden oluşan yeni dünyayı sıfırlamak olacak arkadaşlar. Bakalım Wanda'yı bulup onu kendi deliliğinden kurtarabilecekler mi arkadaşlar? Bunu da yine tabii ki de House of M içerisinde okuduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Bununla birlikte aslında bu değiştirilmiş evren mevzusunda ilk başta haberdar olan da ve her şeyin farkında olduğu için de bunu bir şekilde düzeltmek adına da çaba gösteren tek bir karakter vardı. O da görmüş olduğunuz gibi Wolverine arkadaşlar. Bununla birlikte yine burada kahramanlarımızı görüyoruz. Ama tabii ki de değişen evrenler çerçevesinde onlar da değişime uğramakta. Ve tabii ki de onların da hayatları yüzde yüz değişiyor. Yani birçoğunun birçok farklı bir düzene sahip olduğunda bu çizgi romanımız içerisinde öğrenebiliyoruz. Bununla birlikte aslında Magneto'nun büyük parmağı olduğu düşünülse de olay örgüsü çok farklı bir yere gidiyor arkadaşlar. Bu bütün mutantları etkileyen bir event arkadaşlar. Çünkü bu olayın sonucunda artık siz deyin ki bütün mutantlar ortadan kalkıyor ya da ben söyleyeyim ki belki de mutantlarla gerçek insanların dünyasının birbirinden tamamıyla ayrılmış olduğu ve tamamıyla belki de büyük bir kaosun eşiğine gelinmiş olan yeni bir evrenle Marvel tarihi içerisinde karşı karşıya kalmış bulunmaktayız arkadaşlar.